Politikalarınız neler olacak?
Teşekkürler. Ee, ben zaten Eğitim Politikaları Başkanıyım. Doğru kişiye sordunuz soruları. Gene, partimizin yirmi tane genel başkan yardımcısı var. on üç tane politika başkanlığı var. Eğitim politikalarına da ben bakıyorum. Şimdi ilk soru, Z kuşağına ne vaat ediyorsunuz? Şimdi aslında parti, deva Partisi bir Z kuşağının partisi. Ee, aynı Z kuşağı gibi düşünüyor. Ee, Z kuşağı şu anda ta- tarif edersek on iki ile yirmi dört yaş arasına e, tekabül ediyor. Ondan sonraki alfa kuşağı diyorlar. Ama bu tabii e, Amerika'nın ve kıta Avrupa'sının tanımı. Şimdi biz bunu Türkiye'ye tam uygulayamıyoruz. Elbette onların e, onların dillendirdiği şekilde bir Z kuşağımız var. Onların dillendirdiği şekilde olmayan da bir kuşağımız var. E, bu tabii Türkiye'ye özgü bir durum ve diğer ülkelere özgü bir durum. Ama genel olarak baktığımızda neden Z kuşağı önemli? Çünkü Z kuşağı internetle doğan kuşak. Yani doğduğu zaman bir internet var, doğduğu zaman bir akıllı telefon var, doğduğu zaman bir tablet var, bilgisayar var. Ee, ve onlar için televizyon bile demode. Çünkü dokunamıyorlar, bir şey yapamıyorlar. Ee, daha e, çirkin bir kumandayla e, temas etmek zorundalar televizyonda uğraşmak için. Ee, Z kuşağının özelliği bilgiye daha rahat ulaşıyor. Yani bilgiyi yalnızca annesinden babasından değil, te-, internetten alıyor, telefondan alıyor, işte bilgisayardan alıyor. Onun için çoklu bilgi geliyor. Çoklu bilginin getirdiği bir kişilik özelliği var. Çünkü normalde bir kişi doğduğu zaman ilk önce o ailenin içinde eğrilir, değil mi? Evrilir, çevrilir. Daha sonra okulda bu formasyonun içine girer. Ee, ve gözünüzü oralarda açarsınız. Ama düşünün bir tam tersi, gözünüzü aslında açmışsınız, okula öyle gelmişsiniz. Gözünüzü açmışsınız, annenizle babanızla e, belki aranız, aranızda otuz yaş var ama aynı fikir e, tartışmasını yapabiliyorsunuz. Ve onlarla beraber konuşabiliyorsunuz. Hani bizim kuşakta bile e, on sekiz yaşının üstüne gelmeyen kişiyle kimse konuşmazdı. Öyle mi? Herkes çocuk şekilde aldı. Şimdi ama ben çocuğumla, yani on iki yaşında, onunla konuşabilmek için ders çalışmam gerekiyor. Ee, onun ilgisini e, alabilmek için e, farklı farklı bilgileri almam gerekiyor ki onun ilgisini alayım, o cevap versin. Ha, Z kuşağı böyle bir kuşak. Şimdi üniversiteye geldiklerinde de e, üniversitede kendi kişiliklerini bul-, bularak geliyorlar. Eskisi gibi üniversitelerde işte yetmişlerde olduğu gibi ya o kamptasın, bu kamptasın gibi bir formasyona girmiyor. Ya da işte doksanlarda olduğu gibi girmiyor. Oraya ben buyum diye geliyor. Benim kişiliğim bu, işte hayata bakışım bu, zevklerim bu, ideallerim bu, değer yargılarım bu. Bunu annemden de almış olabilirim, kendim de yaratmış olabilirim ama size ne diyorlar?
Ve onun için de zaten üniversitelerde herkes e, farklı farklı kamplarda gözüken insanlar beraber. Beraber bir ortak paydada buluşabiliyorlar. Beraber arkadaş olabiliyorlar. Yani eskinin e, eskinin insanları kategori ettiği noktalar ortadan kalkmış durumda. Şimdi böyle bir kuşak var. Şimdi bu kuşağa e, kim cevap verebilir sizce? Yani bu kuşağa, e, bu kuşak e, elektrikli araç, e, bu kuşağa petrol istasyonu cevap verebilir mi?
Kuşağına ne var?
Veremez. <laughs> Yani <laughs> ona, ona özgü bir parti olması lazım. <laughs> Onun için bu Deva Partisi öyle bir parti. Deva Partisi'nin içinde e, genç kotası var, gençler var. Üniversite öğrencileri var kurucular kurulunda, yönetim kurulunda. Kadınların cinsiyet kotası var. Kadın kotası demiyoruz, cinsiyet kotası diyoruz. Çünkü bazı yerlerde kadınlar çok, erkekleri kotayla <laughs> içeri sokmaya çalışıyoruz. Şimdi böyle bir partiye, böyle bir parti bu kuşağa bir şeyler vaat etmesi lazım. Şimdi baktığımız zaman bir, onlara gelecek vaat edilmesi gerekiyor. Onların bir numaralı işi, yani bir numaralı kazancı bu ülkede yaşayabilme e, imkanını kazanmaları gerekiyor. Yani bu ne demektir? Bir iştir. İki, özgürlüktür. Yani özgür kendini ifade etmesi. Bazı yerlerde işi bulursun ama kendini çok ifade edemiyorsan da orası sana cehennem gibi olur. Bazı yerlerde çok özgürlükçüsündür, para kazanamıyorsundur. Mecbur gitmek zorundasındır. Ee, yani şu anda Türkiye'de ikisi de var mı yoksa ikisi de yok mu onu siz karar verin. Ee, bu ikisinin de gelmesi yoksa da tamamlanması gerekiyor. Ee, insanlar kendilerini ifade edebilme özgürlüğünü bulması gerekiyor. Ee, insanlar müteşebbislik noktasında önü açık olması gerekiyor. Girişimcilik noktasında önü açık olması gerekiyor. Ve kendi bilgi ve becerisiyle, kendi arkadaşlık e, ilişkileriyle hayatta ilerleyebilmesi gerekiyor. Bu ne zaman sekteye uğruyor? Bir, hani baskıcı bir toplum olur, işte e, onu konuşma, bunu konuşma e, deyip susturulabilirsiniz. İki, müteşebbislik ya da iş bulma veya işe girme, iş kurma, e, merkezi otoriteye yakın e, ilişkilerle şekilleniyorsa da o zaman çok adaletsiz olur. Yani burada oku, okumanızın hiçbir anlamı olmaz. E, ayrıcalıklı bir kesim olur. O ayrıcalıklı kesimin parçası olmaya çabalarsınız. Halbuki tam tersi, hani kendi işinizi doğru yaparak da ilerleyebileceğiniz bir sürecin olması gerekiyor. Ee, şimdi bir parti bu, bu ikisini e, Z kuşağına vermek zorunda. Yani en büyük e, vereceği şey bunlar aslında. Bunlar zaten Z kuşağına değil, bütün kuşaklara vermek zorunda. Ee, ama Z kuşağı buradan en çok fayda sağlayacak ve ülkeye de en çok fayda getirecek kuşak. Aslında dinamo olacak kuşak. Ee, maalesef de bu Z kuşağını kaybediyoruz. Yani zihinsel olarak kaybediyoruz, fiziki mekan olarak kaybediyoruz. Yani bu ülkede kalmak istemiyorlar. Ee, yani bir arabanın motoru dışarı çıkmak istiyor. Başka yere gitmek istiyor. Ve geri kalan araba buradadır demek ki. Şimdi Deva Partisi'nin en büyük özelliği ve kazancı, eğer başarabilirse bu Z kuşağını burada tutmak olacaktır. Ee, bu noktada da yepyeni bir kadrosu var. doksan kişi, biz kurucular kurulundayız. Ee, benden iki yaş büyük İbrahim Bey ile beraber. doksan kişinin de kendine has e, özellikleri var. Sayın Genel Başkanımız bakmış. Yani, yani e, şöyle yani doksan bir kişi vardı, doksan kişiyi seçme değil. Bin, bin kişi vardı belki de, üç bin kişi vardı. İndire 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 doksan kişiyi seçmiş. Burada seçerken de bütün Türkiye'yi yansıtsın istemiş. Ee, amaç kimsenin düşüncesini değiştirmek değil, kimsenin e, fikrini değiştirmek değil, yaşamını değiştirmek değil. Ama bu farklı farklı kişiler acaba parti içinde anlaşır mı? Anlaşır da ortak bir gelecek noktasında harekete geçer mi? Amacı o. Ee, zaten Türk Deva Partisi'ni takip ediyorsanız, yani bizde her türlü mayınlı noktalar biz e, de farklı farklı sesler çıkıyor. Ama sonra da hala yolumuza devam ediyoruz yani sonuçta. Tamam, mayını patlattık ama yolumuza devam ediyoruz. Demek ki onlar çok o kadar da önemli değil. Yani ülkenin yıllardır kronikleşmiş sorunlarına takılıp kalmak o kadar da önemli değil. Ee, takılı kalırsak orada yıllarca konuşabiliriz. Kimse de kimseyi ikna edemez. Ee, ben hatırlıyorum yirmi sene önceki konular hala konuşuluyor. Ee, ama bizim e, zamanımız az. Neden zamanımız az? Ee, ülkeye doğru bir tsunami geliyor. Dev bir tsunami geliyor. Yani büyük, büyük bir dalga geldiğini düşünün. Ee, bu e, yani savaş dalgası değil, bu ekonomik bir tsunami. Ee, ekonomik savaş diyebilirsiniz. Bütün dünyaya geliyor. Çünkü herkesin ekonomisini değiştiriyorlar, dönüştürüyorlar. Ee, daha teknoloji temelli, girişimcilik temelli bir ekonomi dünyayı ele geçiriyor. Şimdi ya buna karşı bir şeyler yapacağız, ee, bir hazırlık yapacağız. Ya da gelecek bizi düzleyecek su, ee, ayakta kalanlar kalacak, kalamayanlar kalamayacak ve çoğu kişi de kalamayacak. Kimse kalamayacak çünkü o zaman başkalarına çalışan insanlar olacağız. Ne işletmelerimiz kalacak, ne müteşebbisimiz kalacak, ne e, kaliteli insanımız kalacak. E, burası köyleşecek.
Nasıl köyden İstanbul'a göçme vardı yüz yıldır. Şimdi bütün Türkiye köyü olup başka yere göçme var. Elimizden geldiğince buna direnmemiz lazım. Buna direnmek için de herkesin bir ortak geleceğe bakması gerekiyor. Eğer Genel Başkanımız da diyor ki ben bunu parti içinde başarırsam bütün ülkede başarırım. Başarmak için kendisinde sabır var, özgüven var ve vizyon var.
Efendilik.
Efendim. <laughs> Deva Partisi'nin vereceği bu. Ya yaşanabilir bir ülke vermek istiyoruz. Eğitim politikalarına geldiğimiz zaman da bu işin dinamosu eğitim aslında. Çünkü yeni, yeni nesil ekonominin, yeni nesil toplumsal hayatın ham maddesi genç nüfus. Petrol değil, altın değil, genç nüfus. Genç nüfus, Türkiye'nin de en büyük ham maddesi genç nüfus. Çünkü genç bir ülkeyiz biz. Yani Japonya yaşlı bir ülke, Almanya yaşlı bir ülke, Avrupa yaşlı bir ülke. Bazı yerler genç ama iki milyonluk ülke. Biz seksen milyonuz ve genç nüfusumuz var. Bu genç nüfusu harekete geçiremezsek hiçbir şey yapamayız. Yani şu anda akarsu akıyor burada. Oraya barajı yapmazsanız hiçbir anlamı yok o akarsu, öyle değil mi? Eğitim de bu işin barajı. Eğitim bu zamana kadar yirmi senede yirmi defa değişti. Bunun sebebi var. Yani e, yirmi bir de değişir, yirmi iki de değişir, yirmi beş de değişir. Ama eğitimde Deva Partisi olarak ilk yapacağımız iş mutabakatı aramak. Toplumsal mutabakatı aramak. Her gelenin sağından solundan çekiştirdiği bir eğitim sistemi olmaması için herkesin ortak bir şekilde biz bu gençlerden ne istiyoruz? Bu gençler nasıl yetişirse dönüp bize katkı verir. Önce kendisine katkı verir, sonra dönüp bize katkı verir. Alt alta yazmamız lazım, bu kadar. Bunu yazmadığımız için birisi işte oy deposu oraya çeksin, diğeri oy, oy deposu başka yere çeksin. Ama bunlar eğitilsin, işte diploma verelim, e, işsiz kalsın, umurlarında değil kimsenin. Yalnızca oy deposu olarak bakıp bakmak e, nereye götürür bizi? Yani ham madde bu şekilde açıkçası. Bir, eğitime bu noktada bakıyoruz. Eğitim ana gündemimizdir diyoruz. Sayın Genel Başkan sürekli eğitimi gündeminde. İkincisi, eğitimin reform olması lazım. Üniversitelerden başlayıp üç yaşa kadar indirmek istiyoruz. Üniversitelerden de başlayıp hayat boyuna kadar sürdürmek istiyoruz. Çünkü e, üniversiteler ne zaman değişti biliyor musunuz? iki yüz elli yıl önce değişti.
Ne zaman buhar makineleri bulundu? Buhar makineleri bulunduğu zaman üniversiteler buhar makinelerinden önce devlet adamı yetiştirmek içindi, avukat yetiştirmek içindi, işte muallim, öğretmen yetiştirmek içindi, edebiyatçı yetiştirmek içindi ve öğretilen konular hep geçmişe dönük konulardı. Yani geçmiş konular öğretiliyordu. Ne zaman buhar makinesi bulundu, bu sefer dediler ki yani elektrik bulundu, şey, gelecek konularına bakmaya başladılar. Bilinmeyen konulara bakmaya başladılar. Üniversiteler iki yüz elli yıl önce reform olmaya başladı. Biz o reformaya uyduramadık ayaklarımızı.
Kaçırdı.
Şimdi medrese aslında batıdaki üniversitelerin atası. Öyle değil mi?
Evet.
Giydiğimiz kepler medreseden geliyor. Ama biz uyduramadık, onlar uydurdu. Buhar makinesiyle. İşte buhar makinesi, fabrikalaşma, endüstri devrimi derken fiyatlar düştü. O fiyatlar düşünce mal çoğaldı. Mal çoğalınca e, sağa sola saldıralım, bu malları satalım diye bütün dünyayı düz, düzlediler. Yeri geliyor şimdi girişimci toplum var, teknoloji toplum var. Onlar da bütün dünyayı düzlüyor. Yani benim sosyal ağım bir tane bir şirketin sosyal ağı. Telefonum bir tane şirketin sosyal ağı. Tek şirket hallediyor bu işi. Tek şirket bütün pazarı ele geçiriyor. Şimdi ülke olarak da bizim ya orada yüz tane şey kullanıyoruz, bunun yerlisini yapalım deme şansımız yok.
Kaçırdık.
İmkansız.
İmkansız.
Çünkü o maliyeti düşürmüş sıfıra. Ben seksen milyon için bir şey yapmamın hiçbir anlamı yok. O bir milyarlık Çin için yapıyor, üç milyarlık başka birisi için yapıyor. Ama benim de kendi içimden bütün dünyayı ele geçirecek bir yerde bir monopolüm olması lazım. Ben yüz tane şeyi onlardan kullanıyorsam onlar da benden bir tane veya iki tane şey kullanabilmesi lazım. Onun için de genç nüfusu öyle bir sistematik bir şekilde eğiteceksiniz, girişimciliğin önünü açacaksınız. Belki on bin kişi deneyecek, bir tane kişi kurtaracak bizi.
Evet.
O bir kişi kim, iki kişi kim bilmiyoruz.
Öyle. Çıkacak bu topraklardan.
Evet. Bütün Amerika'nın e, araba endüstrisi battı biliyorsunuz. Detroit diye bir şehir vardı. Detroit kapandı, iflas etti belediye. Yani şu Artvin Belediyesi'nin iflas ettiği gibi düşün, herkesin burayı terk ettiği gibi düşün. Ama orada adamlar dediler ki, dediler ki biz farklı bir şekilde bakacağız bu işe. Araba endüstrisini Silikon Vadisi'nden çıkartacağız. Bir tanesini şampiyon yapacağız derken Elon Musk diye bir adamı öne çıkarttılar. Şu anda iki trilyon dolarlık bir piyasa değeri var. Buradan da çıkar belki birileri.
Gelsin buraya bir şey yurt yapsın kızlara be.
<laughs>
İki milyar doları var. Değil mi?
Yani parti olarak, yani eğitim politikası olarak şu, bu şekilde bakıyoruz.
Musk mı diyorsun?
Yani biz eğitimde e, bir fırsat eşitliğini sağlamak istiyoruz. Fırsat eşitliği şu anda kırıldı. Cumhuriyet'in en büyük ürünü fırsat eşitliğiydi.
Evet.
Öyle değil mi? Köyden çıkan çocuklar işte Cumhurbaşkanlığına kadar yürüyebiliyordu.
Benim babam da köyden çıktı. Üniversiteye, üniversite. Ben de ikinci kuşağıyım onun.
Evet.
Benim çocuğum da üçüncü kuşağı olacak. Herkes üstüne üst üste koyabilerek gidiyor. Maalesef fırsat eşitliği kırıldı. Pandemiden dolayı da paramparça oldu. Normalde, normalde dijital teknolojiler fırsat eşitliği için e, yegane araçlar. Öyle değil mi?
Evet.
Ama tam tersi bir şekilde baktık ki ülkenin yarısında internet yok. Ülkenin yarısında laptop yok, iPad yok.
Yine
Olsa bile annesinin e, telefonundan giriliyor. Ne oldu? Fakir çocuklar, az gelişmiş çocuklar eğitimden koptu. Belki biz onları en çok eğitmemiz gereken çocuklardı. Çünkü gelişmiş ülkelerdeki çocukların şöyle bir sorunu var. Odaklanma sorunu var. Odaklarını dağıtacak o kadar çok şey var ki dünya hayatlarında. Ama diğer tarafta odaklarını dağıtacak çok az şey var. O bir başlasa kaptırıp ilerleyebilecek çocuklar. Yani şimdi fırsat eşitliğini sağlamak istiyoruz.
evet, oradan
Ee, fırsat eşitliğini sağlamak için ilk projemiz Eğitim Destek Banka Kartı. O sizin kırtasiyede anlattığımız. Ee, bu, bugün bir çocuğa bedava kitap veriliyor ama e, kırtasiye masrafı da oluyor bazılarının. Bazılarının önlük masrafı oluyor, bazılarının ayakkabı masrafı oluyor. Terlikle gelen çocuklar var. Bazılarının servis masrafı oluyor. Kimin ne masrafı olduğunu kimse bilmiyor. Sosyal güvenlik uzmanlarıyla bu iş yapılacak durumda değil çünkü o kadar sosyal güvenlik uzmanı yok. Doğru çalışacağını da bilmen gerekiyor. Biz dedik ki biz bunu yapay zekayla anlayabiliriz. Yani çok basit. Bu ülkenin en büyük e, özelliği Osmanlı'nın ve Türkiye'nin kayıt tutması. Her şeyi kaydediyor. Her şeyi kaydediyor.
arşiv kuvvetli.
O bilgiler işlendiği zaman Artvin'in bir köyündeki bir çocuğun ayakkabısı yoksa o çocuğun annesinin babasının parametreleri, yaşadığı köyün parametreleri, beş yüz tane parametreyi alırsınız. Bütün Türkiye'deki parametrelerle karşılaştırabilirsiniz. Kayseri'deki o ona benzeyen köydeki bir çocuğu da tespit edebilirsiniz. İşte biz o ihtiyacı eğitim destek banka kartına yüklemek istiyoruz. Ve oradan istediği yer, yerel yerden satın almasını istiyoruz. Daha sonra bunu işte üniversitelerde üniversite reformuyla devam ettirdik. Yani üniversiteler şu anda e, nasıl nasıl idare ediliyor? Yani şöyle idare ediliyor. Üniversite rektörü her şeyi YÖK'e soruyor. Aman diyor, YÖK söylesin de diyor, sorumluluk almayın. YÖK'ün de hoşuna gidiyor bu. Yani YÖK e, Yıllar geçtikçe merkezi kontrol eden bir nosyona dönüşmüş durumda. Ee, ve neredeyse bütün ülkede bir tane üniversite var, YÖK Üniversitesi. Bir tane de YÖK e, başkanı var, rektör. Rektör. Geri kalan herkes şube. Ama biz üniversiteleri reform etmezsek eğitimi, eğitimdeki e, metodu da geliştiremeyiz. O üniversiteler geliştirecek onu. Herkes, yani Artvin'deki insan farklı düşünecek, Kayseri'deki farklı düşünecek, İstanbul'daki farklı düşünecek. En doğruyu onlar bulacak. Çünkü bir beyin, bir beyinle bu işi yapamazsınız. Binlerce beyni aktive edeceksiniz ki onlar deney yanında en doğru metodu çıkartacaklar. Onun için serbest bırakılması gerekiyor. Biz onun için üniversitelerde dedik ki mütevelli heyeti kurulsun, kendi kendilerini idare etsin. Özerk olsun, idari olsun, idari özerk olsun, mali özerk olsun, bilimsel özerk olsun. Bakalım ne yapıyorlar? Yani kaybedecek hiçbir şey yok. Yani herkesi yüzde yüz kontrol ederek de hiçbir şey kazanmıyoruz. Belki geçmişte bunlar e, bir ihtiyaçtan doğmuş olabilir. Eskiden üniversiteler biraz politike girmiş olabilir. Yani rektörler politik olarak e, demeç vermiş olabilir. Ama geçti bunlar artık. Bundan sonra ileriye bakmak lazım. Bırakalım üniversiteler kendi kendilerini bulsun. Eğer bir üniversite bir e, bölgeye katkı sağlıyorsa ayakta kalsın, katkı sağlamıyorsa kalmasın ve böylelikle dengeli bir e, düzeneye oturtulsun. Şimdi üniversiteler, eğitim destek banka kartı gibi fırsat eşitliği projeleri. Üniversitelerde diyoruz ki, üniversiteler bedava. Yani bir maliyeti var, devlet bu maliyeti karşılıyor. Devlet karşıladığı için şu anda diyor ki parayı ben veriyorum, o zaman yöneticiyi de ben seçerim diyor mantıken. E, otomatikman zaten bütün yöneticiler bir tane beyin tarafından seçiliyor. Otomatikman da herkes aynı düşünüyor. Şimdi güzel olabilir ama bu ama verimli değil.
Olmaz.
Verimli değil. Farklı farklı beyinler farklı şeyler düşünmesi gerekiyor. Şimdi biz diyoruz ki üniversitenin maliyeti, öğrenci düşen maliyeti de biz eğitim destek banka kartına yükleyeceğiz. Üniversiteyi kazandı mı paran oraya düşecek. Öğrenci bakacak. Ya diyecek, demek ki öğretmenin maliyeti bu kadarmış. Onu bedava değilmiş. Tam bedava devletten geliyor ama yazık günah diyecek belki, değil mi? dört senelik okulu dokuz sene uzatmayacak. Aldığı derste hocayı belki dikkatlice dinleyecek. Üniversitelerde bu sefer diyecek ki ya ben daha çok mu öğrenci almam gerekiyor? Para almak için. Yoksa araştırma mı yapmam lazım? Onun kar onu karar verecek. Yani ben araştırma yapmak istiyorsam, hocalarım az ders versin diyorsa o zaman araştırma projeleri için para bulmam